Çok pozitif bakmışımdır. Baksam baksam sizin yani ilişkinize güzel olarak bakmışımdır.
Tamam, ben de bundan bahsediyorum. Senin bakışlarından bahsetmişim. Bunu da abartacak ne var anlamıyorum.
Hayır. Ne var biliyor musun?
Ya bunu sen abartıyorsun işte.
Bak şimdi burada abartacak ne var biliyor
Ne var?
Bunu
musun?
Ne var?
sen abartıyorsun. Kaldırıp önümüze ta bir hafta, iki hafta sonra getiriyorsun.
Varsayalım.
Böyle bir şeyi.
Ben size hakikaten bakıyordum.
Ben getirmedim. VTR yeni verildi.
Gerçekten bakıyordum. Belki sizin ilişkinize imreniyordum. Keşke benim de böyle bir ilişkim olabilse diye. Tamam mı?
Hı.
Varsayalım bunları. Sen benim bu bakışlarımdan ne çıkarttın ki? Orada Nur'a konuşurken böyle ballandıra ballandıra içeriden kinkiri kinkiri yapa yapa <laughs> anlattın bunları. Sen bir ilişki...
Nur'a sor bakayım. Nur da Mehtap niye böyle
Hala aynı tavrı var yalnız.
Sen
anlattı de ya.
Hala aynı tavrın var.
sonuçta, Nur burada yok şu anda.
Sabah yediğimi unutuyorum ben.
Sen ilişkide olan bir insansın.
Şimdi onu mu anlatayım?
Sen unutuyorsun sabah yediğini.
Hı hı.
Mehtap.
Mehtap sen ilk gün burada ne söylediğini hatırlamıyorsan benim adım Emre değil ya.
İşine gelenleri hatırlıyorsun, işine gelmeyen hiçbir şeyi hatırlamıyorsun.
Tankut, bu benim için büyük bir problem değil ki. O yüzden takmıyorum.
Canım Mehtapçığım, senin için önemli olmayan bu küçük,
Mehtap sen var ya o kadar akıllı bir kadınsın ki. Adamı sulu getirir, susu getirirsin.
Ha, teşekkür ederim.
bu...
Bu kadar akıllı görmen beni gerçekten onure eder.
Yemin ediyorum bak. Şu an bu durumu sen bilerek yaptın. Bilerek yaptın ve şu an bu durumdan haz alıyorsun.
Güzel oyun oynuyorsun. Aferin, devam et.
Oyuna geliyorum ben.
Böylece sevgini çok güzel görüyorum.
Sen bu durumdan şu an haz alıyorsun.
Ben oyuna geliyorum.
Çekirdek de vereyim istiyorsan sana.
Çok güzel görüyorum ben senin sevgini, merak etme. Nasıl sevdiğini çok iyi görebiliyorum.
Bak bak bak. Bak bak tavra bak.
Bak,
Esas ben senin
Sultan
hayır düşme.
nasıl sevgine sahip çıktığını
Süleyman Padişah böyle.
Düşme.
görebiliyorum.
Murat düşme bunun içine.
Düşmem, düşmem.
Rahatım.
Sakın düşme bunun içine.
Düşmem.
Yanlış yerlerden giriyorsun.
<clears throat> Neye düşmesin Murat?
Konuyu caydırıyorsun sürekli.
Konuyu mu caydırıyorum? Sen benim ne hissettiğimi benden daha iyi mi bileceksin?
Haksız olduğunu bile bile haklı olmaya çalışıyorsun. Yapma. Senin hala bana karşı bir hislerin mi var Mehtap?
Haksız olduğumu bile bile. Hayır.
O zaman niye bu olayı büyütüyorsun? Niye kıkırdıyorsun o zaman? Niye bu durumlara düşürüyorsun bu adamı?
Ben orada Nur'a şu açıklamayı yapmışım. Bak Nur, beni güldürüyorsun. Bak bunu yanlış anlayacaklar diye de açıklama yapmışım. Üslubuna dikkat et. Senin için kıkırdamıyorum orada ben.
Bence
Tamam mı?
Ne için
Murat'tan
Ne için?
kıkırdıyorsun?
özür dile kapansın yani bu mevzu.
Nur'a da bunu diyorum ki bak ekranı iyi. Siz niye benim sözlerimden anlamak istediğinizi anlıyorsunuz da sözlerime dikkat etmiyorsunuz?
Senin sözlerin, aha işte şöyle oldu, böyle
<clears throat> Bak benim sözlerimde şu
Senin
oldu, kır
var Tankut.
tavrın
kır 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 kır.
İstersen bağırarak anlatayım.
önemli, tavrın.
Güzelce izlediğinde anlamıyorsun.
Lütfen, hayır. Bağırarak anlatma. Yavaş anlat, o zaman belki...
Ben anlatırken sen de orada kıkırdama. Asıl kıkırdayan dibindeki başkası.
Kıkırdamıyorum.
Tamam,
Döndürme, çarpıtma şimdi.
Hoşuna gidiyor. Benim ilişkimin
memnun, benle beraber kıkırdar.
Çarpıtma, Mehtap
Ben
zedelenmesi hoşuna gidiyor.
çarpıtma.
kıkırdamıyorum ki bak suratıma.
Hayırdır ön Bir saniye ya.
Çarpıtma. Oku o tarafa döndürme.
Öne çıkma derdim mi var senin?
Bana bak,
Hayırdır?
Mehtap, Mehtap.
bana bak.
Baş başa konuşuyorsak baş başa halledelim.
Mehtap, olay niye saptı?
Global mı hallediyoruz?
Hayır,
Hayırdır?
Hayır, bu işi ben de buradayım.
adam işin içerisinde ve asıl şeyde söylediğin de o.
Açıklamamı kabul etmeyen bir insan. Beni dinlemiyorsun bile ya. O da dinlemiyor beni.
Ya dinliyorum
Dinliyor
Ben senin için
diyorum.
işte.
kıkırdamıyordum.
Bağırmadan konuş diyorum.
Oradaki konuşma... Ama bunu kaçıncı kezdir lafımı kesiyorsunuz? Anlatabilir miyim?
Anlat.
Lütfen.
Anlat.
Anlatabilir miyim artık?
Anlat.
Anlat Mehtap'cığım, anlat.
Ben orada sana kıkırdamıyorum. Nur'a diyorum ki bak beni güldürüyorsun ama bu VTR verildiğinde bizi yanlış anlayacaklar.
Sıvama.
Güldürme beni diyorum, birbirimize şımarıyoruz biz orada. Ve Nur benim en sevdiğim, en gülebildiğim tek arkadaşım burada.
Mehtap bütün bunları kıskandırmak için yapıyor. Murat abi, gerçekten sana çok üzülüyorum.
Sadece bir bayansın, sadece bir bayansın deyip durma bana.
Ya Mehtap, senle
Karşında sadece bir bayansam böyle olsun. Gitme.
hiçbir şey konuşamam seninle.
Baş başa konuşalım. Baş başa konuşalım. Seni seviyorum, böyle yapma.
Bir şey soracağım.
Lütfen.
Mehtap bir saniye. Bir dakika.
Tankut karışma.
Hayır, ben bir şey soracağım.
Söylediklerinden sonra mı?
Tankut karışma.
Bir dakika karışacağım, bir şey soracağım.
Tankut bir saniye karışma Tankut.
Karışacağım ya.
Karışmayacaksın benim o.
Adamı
Abi ne
Ben karışacağım ama.
çekiştirme ya.
yapıyorsunuz ya?
Biz konuşacağız. Biz konuşacağız baş başa.
Siz oturun da bir dakika, ben bir şey soracağım Mehtap'a.
Başkaları karıştığı için öyle. Yapma.
Murat otur abi.
Bir şey soracağım.
Mehtap.
Otur şuna bir cevap ver,
Saçmalama, ben seni seviyorum. Çok özledim diyorum.
Dışarıda baş başa konuşsanız abi.
ondan sonra ben gidiyorum zaten. Yani
Mehtap gel. Dışarıda baş
Ya
hayır abi, bir şey
Dur baş başa
gidecek ya belli.
dursana bir dakika ya.
bir konuşsunlar abi.
Hayır abi, ben bir şey sormak istiyorum Mehtap. Herkes için sormak istiyorum ya.
Tamam dur, şu an her sorulacak soru işi strese sokacak.
Abi rahat bıraksanıza bir ya.
Abi baş başa konuşun.
Evet, çok stres sokuyorlar sinirlendim.
Niye rahat bırakacağım kardeşim?
Aynen bak.
Ben de bu işin içindeyim.
Kimsenin bir şey karışmasına izin vermeyin.
Niye rahat bırakmıyorsun?
Baş başa konuşun hadi.
Niye rahat bırakacağım?
Karıştırıyor işte.
Tamam baş başa konuşun abi.
Benim ismim de geçiyor. Haydi yine kabak benim başıma patladı. Neymiş? Ben Mehtap'la Murat'a bakmışım. Ya ne zaman bakmışım? Nasıl bakmışım? Niye bakmışım? Aa yok efendim, onların ilişkisini kıskanıyormuşum. Çünkü benim o zaman bir ilişkim yokmuş. Ya öyle bir şey yok. Ben zaten Dani ile o aralar bir şeyler yaşıyordum. Sadece ismi yoktu. Ama bunların hepsinden tek bir şey anladım. Dani benim arkamda sapasağlam durdu. O kadar güveniyorum ki ona. Çünkü o böyle şekilde durmasaydı arkamda kim bilir benim başıma neler gelirdi başka gelin adayı.
Anladın görüntüden? Bu kadar üzüleceğini ne anladın?
Senin benim üzüntümle hiç ilgilenmediğini anladım. Ne kadar üzülürsem üzüleyim, ne kadar kavga edersek edelim, sende hiçbir şey içinde hissetmediğini anladım. Bunlar senin için hiçbir öneminin olmadığını anladım.
Sadece bu görüntüden mi?
Burada bırak ben söyleyeceklerimi söyleyeyim, bahane aramıyorum ben.
Sen bırakmak ya da böyle bir kavga etmek için bahane mi arıyorsun? Arama bahane.
Ben tam tersine, eğer bahane arayacak olsaydım bahane aramam ben. Direkt söylerim sözümü, bitiririm. Bu evde
Hı.
sen tek olmadığını ne zaman öğreneceksin ben çok merak ediyorum. Bu evde bir şeye yorum yaparken
Sen şeyde çok ciddi misin? Bir ilişkiyi taşıyamayacak kadar ciddi değilsin diyorsun.
kendinle ilgili bir şey, evet bunun arkasındayım bu söylediğimin.
Bu konuda ciddi misin?
Sonuna kadar da arkasındayım.
Evet ama bu kadar büyütecek ne var bunda? Kavga edecek ne var?
Ya sen kendi bu yaptıklarını nasıl onaylayabiliyorsun? Ben ona hayret ediyorum ya.
Sen bana bunu nasıl söylersin ya? Tamam, diyelim ki ben bir ilişkiyi taşıyacak kadar karakter, taşımayacak kadar bir insanım diyelim, tamam mı?
Ben bunu sana söylerim. Peki bir dakika, bir şey çok çok önemli bir şey söyleyeceğim. Özür diliyorum bak senden.
Hı, söyle. Hı. Bak ben bunca sözleri yedim, senin yanında oturuyorum.
Sen otur zaten. Çünkü ben laftan anlayan adamım. Ben sözüme dikkat ederim.
Ya tabii.
Tamam mı?
Laftan anlıyorsun, evet.
Ben ne kadar yükselsem de gala akşamında da gördün. Ben söyleyeceklerimi yine karşımdakinin seviyesine göre söylerim.
Hı. Allah'tan bayanım, yırtıyorum.
O başka bir boyut.
Bir bayansın, bir bayansın.
O kadar sinirlendiğimde sözün bittiği yere geliyoruz çünkü. Çünkü sen kuyruğunu indirmiyorsun. Bir erkeğe nasıl konuşacağını, hele hele bu hoşlandığın bir adamsa nasıl konuşacağını bilmiyorsun.
Biraz sakin ol.
Ben sadece şunu merak ediyorum. Sen bunu söylemekteki amacın, yani şunu hiç mi düşünemiyorsun? Ya benim karşıda hoşlandığım bir adam var. Ben bunları böyle bu şekilde söylersem acaba o nasıl bir duruma düşer? Veyahut da doğru mudur bu söylediklerim?
Acaba ne hisseder?
Doğru olur mu? Ne hisseder? Bunu hiç düşünmüyor musun sen? Burada bu sorumluluğu taşıyamıyor musun gerçekten?
Diyelim ki taşıyamıyorum. Söylediğin gibi biriyim.
İşte bunu öğrenmek istiyorum. Diyelim ki de değil.
Düşünemedim o an. Boş bulundum, konuştum işte.
Sağlıcakla kalın sevgili gelin adayları.
Murat abi de var.
Allah'a emanet.
Ya bırak Murat abi.
Bol gülen günler bizi bekler inşallah.
Tankut abi.
İnşallah.
Bak bak baktı bana.
İnşallah.
Bana da bak.
İnşallah maşallah hocam.
Gitmedin mi sen?
Nereye gidecek? Ayda yılda bir görüyorum. Kırmızı oda yok, bir şey yok.
Ya.
Asker arkadaşı gibi sarılıyorsun. Normal sarılsana.
Tamam.
Sana da canım hadi. Hayırlı tezkereler. Hadi canım hadi.
Ya Mehtap.
Ne yapayım, çok özledim seni. Yoksa çok fena kavga ederdim. Seninle de edemiyorum ki, çok özledim. Yani sevgim bastırıyor. Sonra kavga ederiz. Öfkelendiğimde bunların hepsini kusarım, merak etme.
O sevgine göre davran, tamam mı? Madem o kadar çok seviyorsun, ona göre davran.
Sevgime göre davranırım.
O sorumluluğu taşıyarak davran. Böyle kıskandırma olmaz. Bunu da böyle yapıyorsa inşallah ilk ve son olur. Ama bu her şeyi affettim anlamına gelmiyor. Mehtap bunu bir daha yapmaması için ben hemen yelkenleri suya indiremem. Hiç kusura bakmasın.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.